yetmiş iki on dört merkez. Şimdi bir vatandaş ihbarı var. Bir şahıs dolandırılmak üzere bu Sarraflar Çarşısı'nda olduğunu iddia ediyor. Yakın bir ekibimiz bir intikal edebilir mi?
Anlaşıldı, takip ettim. İstasyonlarımız Bankalar Caddesi, Kuyumcular Caddesi üzerine yakın ekibimiz varsa ivedi şekilde geçsinler, bilgi versinler geçen ekip. Eşkal bildiriyorum, yetmiş yaşlarında, beyaz kısa saçlı. Üzerinde mavi tişört olduğu bildiriyor. Ekiplerimiz bölgede eşkale yakın uzun süre telefonla konuşan, ayrıca sarraflar içerisinde herhangi bir ziynet eşyası ya da nakit çevirmeye çalışan e, şahıslar üzerinde bir çalışma yapalım. Ayrıca kırk altı altmış iki bir ekibimiz de ivedi şekilde P T T'ye intikal etsin. İçerideki vezneleri bir kontrol etsin, tamam. yetmiş iki on dört bu şahsın hangi bankada hesapları var, bir yakınlarından ivedi öğrenip bilgi aktarın.
yetmiş iki on dört merkez. Şahsın bankası olmak üzere üç bankada hesabı bulunmaktadır. Tamam.
kırk altı altmış altı bu bankası bankası bu noktayı kontrol edin. kırk altı otuz siz de Yapı Bankası'nı kontrol edin. kırk bir yirmi dört siz de özellikle bu döviz bürolarını kontrol edin.
Merkez şu an tam önündeyiz.
Şahıs yeşil Uno marka bir araç kayıt.
Yeşil renkli Uno araç, araç sürücüsü. Tüm ekiplerimiz güzergahta araç üzerinde duyarlı bulalım. Ayrıca sarraflar çarşısı, bankalar çarşısına geçen ekiplerimiz eşkal üzerinde duyarlı bulunsun. Bölgelerinden çalışmaya devam etsinler, bölgeden ayrılmasınlar, tamam. Diğer ekiplerimiz araç üzerinde duyarlı bulunsun.
kırk altı altmış iki merkez katılım ile P T T'deyiz, araştırıyoruz.
elli dört yirminin gönderdiği fotoğrafı güvenlik görevlisine gösterelim, duyarlı olsun.
Buyur abi.
Altı bin.
Altınlar bozdurmak istiyorum. Bakayım. Ne vardı abi satacak?
yüz elli bir bin iki yüz.
Otur bak amca.
kırk bir yirmi dört merkez. Altı Bedesten'de aldı.
kırk bir yirmi dört ekibimiz bahse konu şahsı Bedesten kavşağında aldı. Kısım ekibimiz intikal etsin, detaylardan bilgi aktarın, tamam. kırk bir yirmi dörtte bu işlem yapılmış mı? Şahıs işlem yapmış mı?
Herhangi bir işlem yapmamış efendim.